Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda 3 katlı integralleri öğreneceğiz. Şimdi öncelikle 3 katlı integral nasıl bir şey? Yani nereden çıkıyor? Yani bir tanımına bakalım. Şimdi biz normalde tek katlı integralde alan hesabı yaparken 3 katlı integralde artık hacim hesabı yapacağız. Esasında şöyle. Biz iki katlı integrallerle de hacim hesabı yapıyorduk. Şu şekilde diyorduk. İki katlı bir integralimizi yazıyorduk. Yukarıdaki yüzeyden aşağıdaki yüzeyi çıkartınca dx dy diyorduk. İşte bu şekilde yüzeylerin oluşturduğu hacmi buluyorduk. Şimdi 3 katlı integralde de yine aslında aynı şeyi yapıyoruz. Fakat burada tek yaptığımız şu. Şimdi buna içerisine hiçbir şey yazmıyorum. Bakın dz dx dy diyeceğim. Burada z'ye alt sınırı z1 diyorum. Üst sınırına z2 diyorum. Şimdi biz hep integral çözerken ne yapıyorduk? En içten başlayıp parantez varmış gibi çözüyorduk. Yani şimdi şunu çözmek istiyorum bakın. 1 çarpı dz. İntegralini aldığın zaman z çıkar. Değerlerini yerine koyunca ne gelir? Z2 eksi z1. İki katlı integral içinde. Yani 3 katlı integral dediğimiz aslında iki katlı integralle de aslında yaptığımız şey aynı. Sadece 3 kata çıkıyoruz. Şimdi burada dediğimiz gibi hacimleri buluyoruz. Yani bizim bir bölgemiz var. Bir uzay bölgemiz tabii ki burada iki boyutlu değil, artık üç boyutluyuz. Bu bölgenin hacmini bulmak istiyoruz. İşte normalde bildiğimiz düzgün cisimlerin hacmini bulabiliyorduk. Ama böyle yani şekil olarak düzgün olmayan işte çok şekilsiz, hani düzensiz bir şekli var cismin. Bunun işte hacmini işte 3 katlı integralle hesaplayacağız. Yani bu hacmi küçük küçük bölgelere, küçük küçük düzgün bölgelere ayırıyoruz. İşte burada bu düzgün bölgelere ayırdık. Bu ayırdığımız düzgün bölgelerin hacimleri delta VK dedik. Bu kısmi bölgelerin herhangi bir noktası, yani bu bölgeler üzerinde bir nokta belirledik. Fonksiyonun bu noktadaki değeriyle buradaki hacimin çarpımı tüm bu ayırdığımız tüm bölgeler için bu çarpımı yapıp ve bu çarpımları tüm bölgeler için yaptığımız çarpımları topladığımız zaman sonsuza giderken diyoruz, yani bölgeler o kadar artık küçük ki sonsuz tane bölge yani yapıyoruz gibi. Burada tabii artık ne olacak? Hani o kadar çok bölge var ki tüm bölgelerin aslında hacmi sıfıra yaklaştı gibi. Eğer ki bu limitinin değeri varsa biz bu işleme f fonksiyonunun V uzay bölgesindeki 3 katlı integral ediyoruz ve şu şekilde gösteriyoruz.
Eğer ki böyle bölgeleri biz hani kısmi bölgelere ayırmıştık integrali hesaplamak için. Eğer ki paralel düzlemlerle ayırmışsak, dikdörtgen gibi mesela, paralel düzlemlerle kısmi bölgeye ayırdıysak biz buna dx, dy, dz diyoruz. Şimdi bizim esasımızda bilmemiz gereken tanımdan ziyade biz zaten hani hep şu şekilde hesaplayacağız. Hep eksenlere paralel düzlemlerle bölgeleri ayıracağız. Yani bizim 3 katlı integralimiz hep şu şekilde. Bilmemiz gereken aslında burada özelliğimiz burası olacak. Gelelim. Eğer ki diyor bu içine aldığımız şurada fonksiyonumuzu yazdık. Fonksiyonumuz 1 ise ve uzay bölgesinin hacmini veriyor diyor. Zaten bunu biliyorduk. İki katlı integrallerden de. Şimdi bununla ilgili bir örnek yapalım. Z eşittir 4 eksi x kare eksi y kare paraboloidini Z eşittir 0 düzlemi ile sınırlandırılmış cismin hacmini veren yani hacmini 3 katlı integralle bulun diyor. Şimdi z eşittir 0 düzlemi şu altta çizdiğimiz şu xy düzlemi, yani şuradaki xy düzlemi. Hatta ben şunu şöyle devam ettireyim. Şimdi baktığımız zaman şöyle devam ettirdik. Burada şöyle bir bölge oluştu. Yani şurası paraboloid olduğu için şöyle bir bölge oluşturduk. Z eşittir 0 ile bu paraboloidi şurası 4 noktası olmak üzere bunu oluşturduk. Şimdi ne demiştik? 3 katlı integralle hesaplamak demek V bölgesinde dz, dx, dy demek. Şimdi en baştan çözersem, şu integrali çözersem bu ne demektir? İçinden zaten z olarak çıkacak. Z'de sınırlarını yazıyorsun. Z1'den Z2'ye. Baktığımız zaman Z1'in alt sınırı şurası değil mi? Bu düzlem, yani Z1 dediğim alt sınır Z eşittir 0 düzlemi. O zaman alttaki Z'ye ne diyorum? 0. Üstteki Z'ye de Z2 diyelim. Üstten sınırladığı bölge. Bu da zaten neydi bakın? 4 eksi x kare eksi y kareydi. Eksi y kare. İşte bunları yazdık. Yani bölgemiz içinde şu an x ve y'yi yazmadım daha. Z'yi 4 eksi x kare eksi y kare diye bulduk. Şimdi burada x'i ve y'yi bulmak için ne yapacağız? İz düşüm. Şimdi burada şöyle bir şey var. Genelde 3 katlı integraller için, yani küresel koordinatlara geçiş yapmıyorsak onları daha ilerleyen konularda söyleyeceğim. Genelde iz düşümlerle çok işimiz oluyor. Yani şuradaki x, y sınırlarını belirlemek için iz düşüm alıyoruz. Hani normalde iki katlı integralde aldığımız gibi esasen.
İz düşümünü alıyorum bakın. Burada iz düşümünü almak demek ne demek? Yani şuradaki kesişimi alıyorum. Burada z nedir? 0. Yani şu denklemde z gördüğüm yere bakın ne yazıyorum? 0 yazıyorum. O zaman 0 eşittir 4 eksi x kare eksi y kare gelecek. X kare eksi y kare, yani eksi x kare eksi y kare bu tarafa attım. X kare artı y kare buradan bakın 4 gelecek. Bu nedir? X kare artı y kare 4 dediğimiz yarıçapı 2 birim olan bir çemberdir, bir dairedir. O zaman iz düşümümüz buymuş. Şimdi iz düşüme göre sınırları belirliyorduk. İz düşümümüz daire ise hep daire gördüğümüzde aklımıza kutupsal koordinatlar gelecekti. O zaman kutupsal koordinatlara dönüşüyorum bakın. Burada kutupsal koordinat dediğim neydi? X eşittir R cos theta, R çarpı kosinüs theta. Y dediğimiz ise R çarpı sinüs teta'dır. Evet. Şimdi baktığımızda x bu, y buysa x kare artı y kare de r kare cos kare teta artı y kare r kare sin kare teta'dan ne gelecekti? X kare artı y kare dediğimiz şey de esasen r kare gelecekti. O zaman kutupsal koordinatlara dönüşüyoruz bakın. Burada açımız kaçtan? Yani 0'dan 2pi'ye gidiyor. Teta'mız 0'dan 2pi'ye. Yarıçapımız bakın en fazla kaç olabilir? 2 birim olabilir. O zaman yarıçapımız 0'dan 2'ye. Geliyorum fonksiyonu yazıyorum. 4 eksi, eksi parantezini aldım. Bakın burada x kare artı y kare. O zaman x kare artı y kare de r kare olduğuna göre buraya 4 eksi r kare diyorum. Tabii ki burada yine bir bakın bölge dönüşümü yaptık. Yani kutupsal koordinatlara geçtik. O zaman tabii ki de burada Jacobian'imizi unutmuyoruz. Kutupsal koordinatın Jacobian'i de R'dir. R, D, R, D, theta diyorum. O zaman bu ne olacak bakın. 4R eksi R küp. Yani. Bunun peki burada R'ye göre integralini aldığımız zaman ne gelecektir? Bir kere şurası R karenin, yani 2R karenin türeviymiş ki integrali 4R olmuş. Yani burası 2R kare eksi R küpün integrali nedir? Üstünü 1 artırıp bir fazlasına bölüyoruz. R üzeri 4 bölü 4'tür. Tabii ki şurada d teta'mız var. Devam ediyorum. Burada tabii ki bir de R'ye göre bulduk. Değerlerimizi de yerine yazacağız. Yani 0'dan 2'ye değerlerini de yerine yazıyorum bakın. Öncelikle 2 değerini yazayım. 0'dan 2pi'ye 2 değerini yazdım. 2'nin karesi 4, 4 kere 2 8. Eksi diyorum. 2'nin 4. kuvveti 16. 16 bölü 4 4. Zaten 0 yazınca ikisi 0 geleceği için alt sınırı şu anda hiç yazmadım bile. O zaman bakın ne geldi burası?
4. Peki 4'ün teta'ya göre integrali nedir? 4 teta. Tabii ki burada artık integralden çıktık. Peki sınırlarımız nereden nereye? 0'dan 2pi'ye. Ya teta gördüğüm yere 1 2pi yazacağım ve teta gördüğüm yere 0 yazacağım. Teta gördüğüm yere 2pi yaptım. 4 kere 2pi 8pi. Eksi 0 diyoruz. 8pi olarak buluyoruz. Evet, 3 katlı integrali bu kadar diyorum. Yani bir giriş yapmış olduk. Bir sonraki videoda değişken dönüşümlerini anlatacağız. Zaten 3 katlı integralin esas soru gelecek tarafı da, yani o da tabii ki bu şekilde de soru olabilir. Ama esas o değişken dönüşümlerini bilmemiz gerekiyor. O zaman değişken dönüşümlerine görüşmek üzere. Hoşça kalın.